Amerika'nın Sesi'nin Washington stüdyolarından iyi akşamlar, ben Hülya Polat. Washington'da İran'la ilgili görüşlerde değişiklik var mı? Terörle mücadelede halk güvenlik ekiplerine ne kadar güveniyor? Başkan Obama'nın Kenya ziyareti için Nairobi nasıl hazırlanıyor? Bugün haber turumuzda bu sorulara yanıt arayacağız. Obama yönetimi yetkilileri Kongrede İran'la varılan nükleer anlaşmayı savunmaya devam ediyor. Başkan Yardımcısı Joe Biden, Senato Dış İlişkiler Komisyonu Başkanı Cumhuriyetçi Bob Corker ve Demokrat üyelerle görüştü. Amerika'nın Sesi Kongre muhabiri Cindy Sain'e göre Başkan Obama ve kurmayları Kongreyi ikna etmek için yoğun çaba harcıyor.
Başkan Yardımcısı Joe Biden, Kongrenin anlaşmaya destek vermesini sağlamak için geniş çaplı bir kulis yapıyor. Ancak Obama yönetimi Kongreye anlaşmanın ayrıntılarını inceleme fırsatı vermeden Birleşmiş Milletler'e anlaşmayı yürürlüğe koyması için yasa tasarısı gönderdi. Bu da vereceği destek çok önemli olan Senato Dış İlişkiler Komisyonu Başkanı Bob Corker'ı öfkelendirdi.
I look at that as an affront
Bunu Amerikan halkının yanında Kongre ve Temsilciler Meclisi'ne yapılan bir hakaret olarak görüyorum.
in the House of Representatives.
Biden'ın gelişini öven Demokrat Senatör Ben Cardin, sormak istediği birçok soru olduğunu söyledi.
Bu çok yararlı bir adım oldu.
Başkan Obama'ya Temsilciler Meclisi'ndeki önemli bir müttefikinden iyi bir haber geldi ve Nancy Pelosi, anlaşmayı inceledim, tam destek vereceğim dedi. Ancak Temsilciler Meclisi Başkanı Cumhuriyetçi John Boehner anlaşmayı kötü bulduğunu söyledi.
But it's pretty clear to me that
Bence Temsilciler Meclisi ve Senato'nun çoğunluğu bu anlaşmaya karşı çıkacaktır.
Kongrenin anlaşmayı reddetmek veya onaylamak için 60 günü bulunuyor. Ancak kongre üyeleri Ağustos ayında bir aylık tatile çıkıyor. Bu arada Dışişleri Bakanı John Kerry, Amerika'da temaslar yapan Suudi Arabistan Dışişleri Bakanı Adil El-Cübeyr'e anlaşma hakkında güvence vermeye çalıştı.
We are committed to working together to push back against.
İran'ın bölgedeki faaliyetlerinin yanı sıra bölgenin istikrar ve güvenliğini tehlikeye sokacak aşırılığa karşı birlikte çalışmaya kararlıyız.
Başkan ve yardımcısı Amerika'da ve Amerika dışında her türlü aşırılıkla savaşmayı sürdüreceklerini her fırsatta tekrarlıyor. Melek Çağlar, Amerika'nın Sesi, Washington.
Amerika'da güvenlik yetkililerine göre terörle mücadelede halk desteği en önemli unsurlardan biri. Ancak farklı dini ve etnik gruplar ve özellikle de Müslüman Amerikalılarla güven ilişkisi kurmak emniyet kuvvetleri için her zaman kolay olmuyor. Kokap Farşori'nin haberini getiriyoruz ekranlarınıza.
Terörle mücadelede Amerikalı yetkililer herkesin yardımına ihtiyaç duyduklarını söylüyor. Toplumla ilişkileri gergin olduğu bilinen polisin halka mesajı: bize güvenin.
You have to have that basic trust in law enforcement. That's
Temelde güvenlik güçlerine güvenmek gerek. Bizim işimiz bu. Halka tavsiyem bu güveni kaybetmemeleri. Biz halkı korumak, onlara hizmet etmek için çalışıyoruz ve bunu yalnızca onların da yardımıyla yapabiliriz.
Devletin şiddete dönüşen aşırı görüşlerle mücadelesinin hedefinde çok farklı eğilimler var. Ancak Müslüman Amerikalılar kendilerine bu konuda ayrımcılık yapıldığını düşünüyor.
Bence bu çalışmalardaki sorun polisin özellikle Müslümanlar üzerinde yoğunlaşması. Aslında ellerindeki veriler sorunun daha derin olduğunu gösteriyor.
9 siyah Amerikalının öldürüldüğü Charleston'daki kilise saldırısı göz önünde bulundurulduğunda polis kendilerine yönelik eleştirileri anladığını ancak her türlü aşırı unsura karşı olduklarını söylüyor.
Biz her aileyi yaşları ne olursa olsun çocuklarının sosyal medyada, cep telefonlarıyla, kısa mesajlarıyla ne yaptığını izlemeye davet ediyoruz. Böylece yanlış gruplarla ilişkileri olup olmadığını görebilirler. Bu yalnızca Müslüman gruplarla ilgili değil, Amerikalı gruplarda ciddi kaygıya yol açıyor.
Polisin halka mesajları meyvasını vermeye başlamış.
Toplumun desteği sayesinde Müslüman toplumun kendi aralarındaki radikal kişileri polise bildirerek Amerika'daki birçok saldırıyı engellediğini gördük.
10 yılı aşkın bir süredir devam eden karşılıklı kuşkudan sonra bu tür işbirliği çalışmaları sayesinde yetkililer ve polise şüpheyle yaklaşan farklı gruplar arasındaki ilişkilerin düzelmesi mümkün görünüyor. Alparslan Esmer, Amerika'nın Sesi, Washington.
Başkan Obama Afrika ziyaretine hazırlanıyor. Kenya'nın başkenti Nairobi'de de Obama'nın ziyareti için hummalı bir hazırlık var. Başkan Obama'nın babasının memleketi Kenya'ya ilk ziyareti için Nairobi'li yetkililer hiçbir masraftan kaçınmıyor. Gabe Joselow haberinde sıra.
Nairobi'yi güzelleştirme projesi sürüyor. Başkan Obama'nın bu ay içinde yapacağı ziyaret öncesinde kentin sokaklarını temizleme çalışmaları devam ediyor. Yollar tamir ediliyor, çiçeklendirme yapılıyor, sokaklar asfaltlanıyor ve hareketli Nairobi'nin dört bir tarafına güvenlik kameraları yerleştiriliyor. Masrafları belediye karşılıyor. Nairobi Şehir Konseyi Çevre Yetkilisi Lea Oyaka Ombis, çalışmaların sadece Başkan Obama için olmadığını söylüyor.
Nairobi açısından ve özellikle çevre hizmetleri açısından bakarsak, şu anda yaptıklarımızı özel olarak Amerika Başkanı geldiği için yapmadığımızı görürsünüz.
Yetkili şu anda yapılan çalışmaların planlarının önceden yapıldığını ancak Başkan Obama geldiği için öne alındığını söylüyor. Bu arada Nairobililer de Başkan Obama'nın ülkelerine ve kentlerine hizmet edecek açıklamalarda bulunmasını umuyor.
And therefore,
Kenya'da yapacağı açıklamaların gerçeğe dönüştürülmesi Nairobi'den başlayabilir. Yani ziyaret neye yarayacaksa burası başlangıç noktası olacak.
4 milyondan fazla kişinin yaşadığı Nairobi'nin büyük sorunları var. Trafik yoğun ve aşırı yoksulluk yaygın. Bu sorunlar kenti güzelleştirmekten çok daha fazlasını gerektiriyor. Kenyalıların tanıdığı Nairobi kalabalık, yoğun, karmaşık, biraz düzensiz ve bakıma ihtiyacı var. Ancak Başkan Obama'nın kentin bu yüzünü görme olasılığı düşük. Kent sakinleri çalışmaları destekliyor.
Ülkeyi ziyaret edenler için kenti temizliyorlar. Benim dileğim bu şekilde çalışmaya devam etmeleri. Eskisinden daha temiz ve güzel bir kente ihtiyacımız var.
Şu anda çok iyi çalışıyorlar, yol yapıyorlar. Bence harika iş çıkarıyorlar.
Herkes bu kadar olumlu değil. Bazıları paranın daha iyi yerlerde harcanabileceğini savunuyor.
Nairobi Belediye Başkanı'na bakın. Bunlar hep gösteriş. Boşuna para harcıyor. Örneğin Mathare bölgesinde insanların hayatta kalmak için paraya ihtiyacı var. Wananchi'de de öyle. Bu para halka daha iyi yaşamaları için verilmeli.
Başkan Obama Küresel Girişimcilik Zirvesi için 25 Temmuz'da Nairobi'ye gitmeye hazırlanıyor. Kısa olsa da başkent halkı ziyaretin getirisinin Obama ayrıldıktan sonra da sürmesini bekliyor. Çağrı Tanyol, Amerika'nın Sesi, Washington.
Amerikalı ve İsviçreli yetkililer FIFA'daki yolsuzluk soruşturmasını derinleştirirken örgütün ve yönetici kadrosunun geleceğiyle ilgili belirsizlik devam ediyor. Amerika'nın Sesi'nin konuştuğu yolsuzlukla mücadele uzmanları yeniden itibar kazanmak için FIFA'nın neler yapması gerektiğini bakın nasıl anlattı.
Amerika Adalet Bakanlığı'nın yürüttüğü en geniş kapsamlı yolsuzluk davalarından biri olan FIFA davası, FIFA'nın eski yöneticilerinden Chuck Blazer'ın 2013 yılında verdiği gizli ifadeyle başladı. Geçtiğimiz Mayıs ayında da 14 FIFA yetkilisi aleyhinde yolsuzluk davası açıldı. Hukuk profesörü Jennifer Arlen, savcıların FIFA soruşturmasını giderek genişlettiğini söylüyor.
Bu soruşturmada savcıların önce belli bir gruba dava açması ve bu şekilde diğerlerini işbirliği yapmaya ikna etmeye çalışması doğal bir yöntemdir. Eğer soruşturmada işbirliği yapmayı kabul etmeyen şahitler varsa bunları ikna etmenin en kolay yolu diğerlerinin tutuklandığını görmektir.
Kadınlar Dünya Kupası'nın televizyonda izlenme oranlarına baktığımızda futbolun Amerika'da parlak bir geleceği olduğunu söylemek mümkün ama FIFA'nın geleceği belirsiz. Yolsuzlukla mücadele uzmanı Jeff Thins, FIFA'yı milyarlarca dolar değerinde gizli bir kurum olarak niteliyor. Uzman, FIFA'nın 209 üyesinin üst düzey yöneticilerle geçmişe dayalı ilişkileri olduğunu söylüyor.
Clearly,
Bu kişiler ve FIFA ile ilişkili olan herkes çok dikkatli incelenmeli ki zamanı geldiğinde dünya FIFA'nın temiz bir başlangıç yaptığına inansın.
FIFA Bağımsız Yönetim Kurulu eski üyesi Alexandra Reich, örgütte şeffaflık olmamasının iyi niyetli ve etik sahibi çalışanların aleyhine işlediğini söylüyor.
FIFA bir sivil toplum örgütü ve kamuya hesap verebilir durumda olmalı. Örgüt vergiden muaf tutuluyor ve bunun karşılığında daha şeffaf olması bekleniyor. Eğer FIFA büyüklüğünde bir sivil toplum kuruluşu sıradan bir kamu kuruluşundan daha az şeffaflığa sahipse o sistemde bir sorun var demektir.
FIFA'nın Kuzey Amerika, Orta Amerika ve Karayipler'den sorumlu ortağı CONCACAF, örgütte reform yapılacağını açıkladı. Reformlar arasında yönetim kurulu üyeliğinde süre kısıtlaması, örgüt taşeronlarına sicil araştırması yapılması ve yıllık finans kayıtlarının kamuyla paylaşılması bulunuyor. Alparslan Esmer, Amerika'nın Sesi, Washington.
Amerika petrol üretiminde dünya liderliğini ele geçirdi. BP şirketi tarafından yapılan bir araştırmaya göre Amerika bunu şist ya da kaya petrolü üretimindeki devrim sayesinde başardı. Ancak uzmanlara göre petrol üretimini arttırmak kolay. Fakat petrol kullanımını azaltmak zor.
Dünyadaki enerji tüketicileri çok fırtınalı bir dönemden geçiyor. Bu da dünya genelinde petrol tüketiminin yavaşlaması yüzünden bu yıl petrol fiyatlarının rekor seviyeye gerilemesinden kaynaklanıyor. Dünyanın en büyük enerji üreticilerinden birinin yayınladığı son rapora göre Amerika enerji üretiminde artık zirvede.
Amerika geçen yıl rekor kırdı. 1800'ün üzerinde sondaj kulesi, 40 bin civarında petrol kuyusunda arama yaptı.
Bu petrol kuyuları Amerika'nın petrol üretimini günde 11 milyon 600 bin varile yükseltti. Bu da geçen yıla göre %16'lık artış anlamına geliyor. Bu artışla Amerika dünyanın en büyük petrol üreticisi Suudi Arabistan'ı geçti. Amerika dünyadaki petrol liderliğini şist kayalarını petrole dönüştüren teknoloji kullanmasına borçlu. Ekonomist Spencer Dale bu teknolojinin enerji üretiminde dengeleri değiştirdiğini söylüyor.
Amerika'nın kaya petrolündeki devrimi yeni bir zirveye ulaştı ve petrol fiyatları dibe vurdu. Karbon salınımında son 15 yıldır görülen en düşük artış oranı kaydedildi.
Ancak şist teknolojisindeki ilerleme yeni bir tartışma başlattı. Çevre Dostu Dünya İş Akademisi, kaya petrolü üretiminin artmasının son olarak Kaliforniya sahillerinde yaşanan petrol felaketlerinin de artmasına yol açabileceği konusunda uyarıyor. Matt Renner, akademinin direktörü.
Petrol sızıntısı bir suç. Petrol yer altına ait ve orada bırakmalıyız.
Amerika'da petrol üretim kapasitesinin artması enerji ithalatına bağımlılığın sona ermesi anlamına geliyor. Ancak Doğal Kaynakları Koruma Konseyi Sözcüsü Bob Deans'e göre esas zorluk petrol üretimini artırmak değil, petrol kullanımını azaltmak.
Oklahoma'da, Kansas'ta, Ohio'da, kısacası tüm ülkede ve dünyada petrol yakılmasını durdurmamız gerekiyor. Uzun vadeli hedef bu olmalı.
Bu hedefe ulaşıncaya kadar Amerika'nın kullandığı petrolün %90'ını üretmeye, ülkedeki imalat sektörünün de düşük petrol fiyatlarından ve ekonomik istikrardan yararlanmaya devam etmesi bekleniyor. Mehtap Çolak Yılmaz, Amerika'nın Sesi, Washington.
Yayınımızın sonuna yaklaşırken küçük bir hatırlatma. Amerika'nın Sesi web sayfasında çeşitli konulardaki bloglarımızı okuyabilir, yorum yazabilirsiniz. Yorumlarınızı ekranda gördüğünüz adrese gönderebilirsiniz. Görüşlerinizi her zaman bekliyoruz. Amerika'nın Sesi'nin bu ve daha önceki programlarını web sayfamızda izlemeniz mümkün. Ayrıca bütün haberlerimizi, fotogalerilerimizi ve videolarımızı da izleyebilirsiniz. Amerika'nın Sesi Haber ekibi olarak bir yayınımızı daha burada noktalıyoruz. Yarın yine birlikte olmak umuduyla iyi geceler. Hoşça kalın.